Kripto Tugay kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere geçen hafta BitMEX nasıl üye olunur, K Y C doğrulaması nasıl yapılır, bunlarla ilgili video çekmiştik. Ee, birçok arkadaşımız buraya üye oldular, geri dönüş yaptılar. Ee, bazı arkadaşlarımız da buraya para gönderemediği için hesap açamadı, hesap açıp para gönderemediği için e, bu bonustan faydalanamadı gibi yorumları aldık. Ee, arkadaşlar ben zaten detaylı olarak e, videoda e, BitMEX borsasının e, Back to BitMEX sayfasından hangi şartlarda bonustan faydalanabileceğimizi, nasıl çekeceğimizden bahsetmiştim. Yine adım adım K Y C doğrulamasından bahsetmiştim. Evet, e, dün itibariyle arkadaşlar BitMEX Back to BitMEX sayfasından bonus limitlerine ulaşıldığı için e, artık bonus vermeyeceğini açıkladı. O da şöyle oldu. Ben yine bu sayfayı takip ediyordum. Bir anda açıkladı. Bu sayfa bir anda düştü arkadaşlar. Ben yine on iki yirmide bu sayfaya girmiştim. Ama adamlar on ikide bitirdiğini açıklamış. Yani dokuz U T C dediğin zaman Türkiye saatiyle altı yüz eklediğimizde saat on ikiye denk geliyor. on sekiz Ekim saat on iki itibariyle e, bu bonusu kapattılar. E, bunun sebebi de bir hayli fazla kullanıcının ilgi göstermesi diye de duyurdular arkadaşlar. Bundan sonra ne olacak arkadaşlar? E, bundan sonra ödemeleri alacağımızı düşünüyorum. E, eğer ödeme alan varsa yorumlara da yazsın arkadaşlar. E, şu anda gördüğünüz gibi benim wallet adresim, yani cüzdanımda ben zaten yüklemiştim. Trade işlemlerini de gördüğünüz gibi gerçekleştirmiştim. E, ben geçen cuma bu işlemleri gerçekleştirmiştim ve şu anda bonusun gelmesini bekliyorum. Ee, yine buraya nasıl para göndereceğimizden bahsetmiştim. Buradan yine aynı şekilde para çekeceğiz. Ee, arkadaşlar BitMEX borsasında fee ücretleri e, yine sıfır virgül üç sıfır iki fee ücreti var. Eğer gelirse şayet o yaklaşık bir on dolarlık bir fee ücreti ödeyeceksiniz. Ee, bakalım, ben buraya gelen ücreti arkadaşlar çekmeyi düşünmüyorum. Ben burada kullanacağım. Yine bu borsaya para atacağım. Çünkü ben borsayı sevdim. Uzun zamandır biliyordum ama e, kullanmıyordum. E, şimdi kullanmaya başlayacağım. Yine arkadaşlar bazı arkadaşlarımız şeyi sormuş. Ya bu affiliate sistemini e, bize vermiyorlar mı? Nasıl oluyor? İşte arkadaşlar videonun açıklaması kısmına bıraktığım affiliate linki bana da ait değil. CoinVision, Eylemci Cüloğlu'na aitti arkadaşlar. Ee, bana da vermedi. Çünkü record edilmesi gerekiyor. Yani BitMEX'in size bu linki göndermesi gerekiyor ki siz o linkten yararlanırsınız. O yüzden ben de yararlanamadım. Yani zaten yararlanan, yararlanan arkadaşlara da toplamda on bin dolarlık bir ödül veriyor. Yani ya ben de yararlanmak isterdim. Çünkü YouTube'da tek videoyu ben çektim. Bayağı da izlendi. O yüzden ben de yararlanamadım. Bu sorunuza cevap vermiş olalım. Ee, yine bazı arkadaşlarımız şeyleri sormuşlardı.
E, BitMEX borsası güvenilir mi değil mi? E, kimliğimizi gönderiyoruz, K Y C yapıyoruz ama bir sıkıntı yaşar mıyız diye sormuşlardı. Arkadaşlar BitMEX borsası en eski kripto borsalardan birisi. O yüzden bir sıkıntı yaşanacağınızı zannetmiyorum. E, çünkü diğer borsalar nasılsa bu da öyle. Yani Binance neyse BitMEX de o arkadaşlar. E, yine bazı arkadaşlarımız demiş ki ya biz saat on sekiz Ekim saat on ikiden sonra para gönderdik. Yararlanabilir miyiz? Hayır arkadaşlar, yararlanamazsınız. Saat on ikiye kadardı. Ee, yine bazı arkadaşlarımızın sorduğu sorulardan şu ya ben e, hesabı açtım, doğruladım fakat ben e, trade işlemi gerçekleştirmedim demiş. Arkadaşlar ilk yatırıma yirmi beş dolar, e, trade işlemi yetmiş beş dolar veriyor. Yani size hesap açıp e, K Y C yapsanız dahi buraya para yatırmazsanız yine bu bonuslardan faydalanamayacaksınız. Bunun dışında da farklı bir şey yok. Eğer arkadaşlar olur da size gelirse e, buradan nasıl parayı çekeceğiz? Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi BitMEX ana sayfasına gelelim. Üst sekmede bulunan account kısmına tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, balance yani cüzdan, hesap e, sekmesine tıkladığınızda burada deposit ve withdraw. Yine burada buradan yapmıyorsanız yine buradan withdraw diyebilirsiniz. Ama buradan balance'ı tıklıyorum. Withdraw. Gördüğünüz gibi destination adres, adresinizi yazın diyor. Siz neyi? Bitcoin adresinizi yazacaksınız buraya. Ne kadar çekmek istiyorsunuz onu yazacaksınız. Gördüğünüz gibi fee ücretleri burada arkadaşlar. Not eklemek istiyorsanız not ekleyeceksiniz. Submit withdraw diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi diyor ki beş saat içinde, aynı gün içinde beş saat içinde paranız hesabınıza gelecektir diyor arkadaşlar. Evet, para çekmeleri böyle arkadaşlar. Yani onun dışında farklı bir sorunuz varsa yorumlar altına bırakabilirsiniz. Yani F T X borsasına üye olan arkadaşlarımız, e, arkadaşlar o borsada Binance nasıl öyle bir borsa. Ha, orasının da çok güzel bir arayüzü ve Binance'da bulunmayan, listelenmeyen coinler de mevcut. Oradan da yararlanabilirsiniz. Onun dışında BitMEX ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şu anda beklemedeyiz. Eğer ki alan arkadaşlarımız olursa gelsin yorumlara yazsın arkadaşlar. Biz de öğrenmiş olalım. Bekleyen arkadaşlarımız da ona göre beklesinler. Evet, BitMEX ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.